Gülünce üst dudağın niye böyle? Gülünce üst dudağım kayboluyor galiba. Ne oluyor anlamadım. Serkancığım teşekkür ederim. Bilal Gras Çimen teşekkürler. Serkan ne yapıyorsun Serkan? Yılmaz ne yapıyorsun? Serkan'dan bir lale, Serkan coşturuyor buralara. Hayatta olsaydı bunları. Eşek nerede? Attım çöpe gitti. La lay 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 la lay. Kimseler duy... Aa, beste dinler miydiniz? Ben çok dinlerdim eskiden. <clears throat> Kimseler duymasın, içimde sen varsın. Ben yokum ya şimdi, o gözler ağlasın. Bilen var mı bunu? Aşkı bilmeyene o gözler parlasın. Artık sevmiyorum, sadece laftasın. Lan kim sever seni, kan kim bekler değil mi? Onun her şeyi var, her şeyim, her şeyim ne şimdi? Aşka bağlanmıştım. Nasıldı ya? Devamını unuttum. Karanlık, sisli bir İzmit gecesi, tripteyim yine elimde resmin. Çok koydu elveda deyip gitmesi, bu kalbim onu harbiden çok sevdi. Herkesin yanında var sevgilisi, bize ters o yüz olmadı ki biri. İstemem. Ne nasıldı ya? İstemem sahte sevgili, senin sevgin harbiden büyük. Seninle evlilik hayali kurduk, İzmit'te mutlu bir yaşamı. Öyle bir şeydi ya. Vallahi unuttum. Oo, hepiniz de biliyorsunuz bakayım. Hepiniz de semt çocuğu çıktınız ha burada. Siz de hepiniz semt çocuğu çıktınız. <clears throat> Yanlış söylüyorsun biliyorum, uydurdum çoğunu. <clears throat> Sana o kadar destek olduk, bir kır papatyasını çok görme bize. Hayda. Ama öyle söylersen.
Doğru ya.
Öyle söylersen olmaz ki. <clears throat> Düşmedi mi hala cemre başına? Geçmedi mi yağmurun ıslak kokusu? Var mısın bu yolda yanı başımda? Yasla ruhunu bana kır papatyası. Yayın azaldı, şarkını aç. <laughs> Bilal hediye atmışsın, teşekkür ederim, görmedim. <clears throat> Lalay lalay lalay, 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 lalay lalay lalay. Lan kim sever seni? Erkek sesiyle söylemeye çalışayım mı? Kankin bekler değil mi? Onun her şeyi var, her şeyim ne şimdi? Sese bak, bir anda travestiye döndüm. <laughs> Kurtuluş teşekkürler. Hümeyra teşekkürler. Hümeyra şey değil mi şu anda? Kır papatyası söyledim ya, nasıl tak diye buradayım saniyede. <laughs> Ay, çıldıracağım. <coughs> RCZ'den bahsediyorum. Nasıl tak diye buradayım saniyede.
Ya.
Kusura bakma seni unutamadım. Bu benim hatam. Ne yapsam olduramadım. Alev alev yanıyor can kafesi.